Merhaba arkadaşlar. Bugün Spike, LEGO Education Spike setinde matris ekranımızı kullanarak kayan, akan bir yazı yazacağız, oluşturacağız. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle hub'umuzu açarak başlayalım. Evet, kalp şeklindeki ekranımız bizi karşıladı. Bunu kenara koyalım. Şimdi yeni bir proje oluşturacağız. Yeni projemizde yine uygulamanın üzerindeki bu tuştan yeni proje bölümünden yapacağız. Bir sözcük blokları olarak ilerleyelim. Çünkü daha basit ve daha az karmaşık. Şimdi oluştur diyelim. Evet. Şimdi ekranımız açıldı. Bu alanda şimdi yine aynı şekilde her zaman olduğu gibi program başlatıldığında bloğumuz ekranda bizi karşılıyor. Sonrasında tabii ki ekranımızda sol tarafta birçok özelliklerimiz, bunlar için kodlara yazabileceğimiz alanlar bulunuyor. Bunlar motorlar, ışık, ses, olaylar. Bunları yine detaylı diğer videolarımda çekeceğim videolarda paylaşacağım nasıl olduğuyla ilgili. Şimdi bizim işimiz öncelikle ışık bölümünde, mor alanda. <clears throat> Burada matris ekranının 2 saniye ışıklarını aç, ne, saniyeler değiştirebiliyor. Işıklarını aç, ışıklarla hello yaz. Bizim kullanacağımız bu aslında. Pikselleri kapat. Parlaklığı %75 olarak ayarla. Yine ayarlarımız var bununla alakalı. Orta düğme tuşunu değiştirebiliyoruz dediğim gibi. Yani bu alandaki şu tuşu değiştirebiliyoruz. Onu hatta şuraya alalım. Evet. Şimdi buradaki yapacağımız etkinlik. Şimdi kenara koyalım. Evet. Matris ekranda hello yaz. Şimdi evet, şuraya biz hello değil de ne yazalım? Robotik yazdıralım. Tamam. Robotik yazdıracağız. Şimdi birazdan hub'umuzun ekranda bunu gözlemleyeceğiz. Evet, şimdi hub'umuzun ekranda robotik yazısını bakalım ne şekilde göreceğiz. Ama öncelikle bir tabii ki bağlamamız gerekiyor. Bluetooth'unu açıyorum. Hub'um zaten güncelliyorum. Evet, bağlamak için seçeneğim çıktı. Hub'u bağladım şu anda. Evet, şimdi hub'umuza yazdırabiliriz. Play tuşuna basıyorum.
Evet, robotik yazısı geldi. Bu da yine ilerideki kavramlar. Aslında biraz karıştırmadan ilerlemek istiyorum ama şurada kontrol bölümünde bizim birçok bloğumuz bulunuyor. Bunlardan işte içinde kullanacağımız aslında kodumuz da şu. 10 kere tekrarla var, 1 saniye bekle vesaire gibi sürekli tekrarla gibi özellikler var. Biz buradaki sürekli tekrarla bloğunu kullanacağız. Sürekli robotik yazmasını istiyorum ekranda. Onu alıyorum ve sürüklüyorum. Buradaki alana koyuyorum. Çünkü bu bloğun kapsaması gerekiyor. Yani bu blokla alakalı sürekli bir tekrar istiyorum. Şimdi kodumuzu çalıştırdığımızda sürekli robotik yazmasını bekleyeceğiz. Arkadaşımız düştü. Evet. Sürekli robotik yazacak. Yani biz programı kapatana kadar aslında yazacak. Yazmaya devam edecek. Evet. Şimdi bir de bu Google'ımızın ekranında olan orta düğmenin ışığını değiştirmekle alakalı bir kodlama yapacağız. Bunu da yine göstereceğim size aynı şekilde. Bizim aldığımız, sürüklediğimiz, kullanırız diye bıraktığımız kodumuz orta düğme ışığını işte kırmızı olarak ayarlı. Biz ne yapalım? Biz pembe yapalım. Tamam. Şimdi sonrasında bu uygulamayı yaparken tabii ki bir program başlatmamız gerekiyor. Yani bu kendi başına çalışmayacaktır bunu başlattığınızda. Bunun başına bir şapka koymamız gerekiyor. Şapka bloğu koymamız gerekiyor. Bunu da olaylar bölümünden alıyorum. Sürükleyemedim. Evet. Program başlatıldığında dedim. Programı başlattığım anda bu iki kodu da çalıştırabileceğim tabii ki. Program başlatıldığında ışıklarla robotik yaz. Ve bunu yaparken ayrıyeten program başlatıldığında orta düğmenin pembe olmasını istiyorum dedim. Evet, şimdi hem robotik yazacak hem de benim tuşum artık pembe olacak. Bakalım yapabiliyor muyuz? Play tuşuna basıyorum tekrardan. Evet. Tuşum pembe oldu ve robotik sürekli yazmaya devam ediyor. Bu böyle bir videoydu. Özgünlükler tabii ki sizin elinizde olan şeyler. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Genel olarak hubumuzun matris ekranının özellikleri böyle. Tabii ki sınırsız özellikleri var. Birleştirebildiğiniz, yapabildiğiniz her şey. Çok fazla özelliği bir araya getirerek kendiniz etkinlikler oluşturabiliyorsunuz ki zaten sistem tamamen çok fazla envantere, çok fazla yapıya sahip yapabileceğiniz işte ses çalan robotlar, hareket eden kuvvet sensörü, mesafe sensörü, bunlarla harmanlayabileceğiniz çok fazla zaten sistem üzerinde size yön gösterici, hangi bloğu hangi şekilde takacağınız, işte Legoları nasıl birleştireceğinizle alakalı zaten kapsamlı bir şekilde size yardımcı oluyor site.
Evet, matris ekranımızın tanımı böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video ile ilgili yorum yazmayı lütfen unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.